Evet çocuklar, şimdi güneşle bulutla saklambaç oynuyoruz. Ve ben onları bulmaya çalışacağım.
Aynen arkadaşlar. Şimdi Güneş'le beraber Güneş ve babaannemle beraber saklambaç oynuyoruz. Sessiz olmalıyız. Babaannem bizi yakalayacak. Ay çok heyecanlıyım ya. İsterseniz başlayalım.
Evet, sayıyorum. Saklanmaya başlayın artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam saklanmayan ebe sobe. Evet, bakalım bizimkiler nereye saklanmışlar acaba? Oo, bir yerlerden sesler. <laughs> Ne çabuk sobelediniz ya. <laughs> Çok fenasınız ya. Ben de koşuyorum.
Şimdi aynen arkadaşlar, şimdi ikinci turumuza başlayalım. Babaanne yine sen ebesin.
Hep ben ebe oluyorum ya. Of.
Kaybettin.
Tamam, hadi sayıyorum.
Saklan bir, saklan bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam ebe sobe, saklanmayan sobe. <laughs> Sobe.
Hayır. Hayır.
<laughs> Sobe.
Ben aynen arkadaşlar, şimdi üçüncü turu yapacağız. Ben mi ebeliyorum babaanne, sen ebeliğe devam mı?
Evet.
Kim ebe?
Sen ebe ol.
Tamam, siz güneşle bir yere saklanın. Hadi o zaman sayıyorum.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Hadi kaç kaç kaç.
Saklanmayan ebedir, sobedir. Evet, bakalım nerede? Aha! Aha, hayır, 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 hayır.
Sobe.
Hayır ya, tüh. Güneş, orada mısın sen yoksa? Nerede ki bu güneş? Allah Allah. Bakayım. Aha, buradasın. Ben ebeleyeceğim. Hayır. Hayır. Tüh be. Aynen arkadaşlar. Şimdi de son turumuzu yapacağız. Güneş, sen ebe olur musun? Neden?
Tamam, ben olayım hadi yine ebe.
Tamam.
Hadi bakalım sayıyorum. Saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu sefer 15'e kadar saydım. Saklanmışsınızdır artık.
Sobe.
<laughs> Neredeydin sen?
Niye?
<laughs>
Aynen arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.